Merhaba çocuklar. Bu videomuzun konusu sağlığımız için çalışanlar. Haydi başlayalım.
Evet çocuklar, hiçbirimiz sağlığımızın bozulmasını, hastalanmayı istemeyiz ama hastalandığımız zaman da hastane veya aile sağlığı merkezine gideriz.
Gittiğimiz bu kurumlarda doktor bizi muayene eder, gerekli gördüğü ilaçları yazar. Öğretmenim, doktor bize ilaç yazdıktan sonra ne yapmalıyız?
Doktor bize ilaç yazdıktan sonra ilaçlarımızı almak için eczaneye gitmeliyiz. Çünkü ilaçlarımızı sadece eczanelerden alabiliriz.
Sağlık kuruluşlarında doktorlardan başka hemşireler, sağlık memurları ve diğer sağlık çalışanları da görev yapar. Hemşireler doktorlara yardımcı olur. Ayrıca ateş ölçme, yaralara pansuman yapma gibi görevleri de vardır.
Dişlerimizle ilgili hastalıklarda diş hekimine gideriz. Diş hekimi dişlerimizi muayene eder, gerekli tedaviyi yapar.
Acil durumlarda ise yüz on iki acil durum ekibini çağırırız.
Evet çocuklar, bu videonun konusu neydi? Sağlığımız için çalışanlar. Peki bunlar kimlerdi? Kısaca bir tekrar edelim. Hemşire, hastaların tedavisinde doktora yardımcı olurum. Aşı yapar, hastaların tansiyonlarını ölçerim. Peki çocuklar, hemşirenin görevleri sadece bunlar mı? Hayır, değil. Bu saydıklarımızdan başka da çeşitli görevleri var hemşirelerin.
Doktor, hastaları muayene ederim, hastaların iyileşmesi için gerekli ilaçları reçeteye yazarım.
Diş hekimi, dişlerinizin kontrolünü ve tedavisini yaparım.
Acil durum ekibi, acil durumlarda hastaları taşırım. Trafik kazalarında hastalara yardımcı olurum.
Şimdi de küçük bir değerlendirme çalışmamız var. Sağlık çalışanlarıyla görevlerini eşleştireceğiz. Bakın burada eczacı, hemşire, doktor ve diş hekimi yazılı. İlk cümlemiz, hastaların tedavisinde doktora yardımcı olurum. Aşılarınızı yaparım. Kimdi çocuklar bu? Az önce de zaten bahsetmiştik. Evet, tabii ki hemşire. Hemen eşleştirdik.
Doktorun verdiği reçetedeki ilaçları benden alırsınız. İlaçlarımızı nereden alıyorduk çocuklar? Eczacıdan. Hemen eşleştirelim.
Ağız ve diş sağlığınızla ilgilenirim. Kim çocuklar bu? Çok söyledik bunu. Evet evet, diş hekimi. Hemen eşleştirdik.
Muayene eder, tedaviniz için ilaç yazarım. Zaten son olarak da doktorumuz kalmıştı. Hemen eşleştirelim.
Böylece videomuzun sonuna geldik. Tekrar çalışması yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın çocuklar. Hoşça kalın.